Ben Bandırma vapuru. Esme rüzgar, esme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede, ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan. Küçük köhne bir tekne, baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar. Ben Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'im güvertede. Kaputuna bürünmüş, bakışlarında karanlık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından. Uzak zaferlerin şavkı vurmuş yüzüne. Meteler, Buminler, Kutluklar sıyrılıp Altay dağlarından ona doğru yürümüş. Ben Bandırma vapuru. Duyarım sesler gelir Anadolu'dan, Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde, Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran. Ben Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'im güvertede. Deniz yorgun duruyor, Samsun önlerindeyiz. Dalgaların üstünde alı al, moru mor bir güneş doğar. Hiçbir zaman bu kadar ağarmadı bu deniz. Ortalık aydınlık içinde, gümüş dere durmaz akar. Karanlık günleri geride bıraktık. on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu. Hiçbir kuvvet bükemez artık kolumuzu.